Herkese merhaba. Sayfama hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlarım, Almanya'dan sizlere kocaman selamlar gönderiyorum. Benim YouTube ailem, hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Bugün yine böyle yağmurlu bir havada, şu anda yağmur hafif yağıyor. Ormanlara çıktım. Temiz havada biraz e, yiyece, yenebilecek otlardan toplamak istiyorum. Biraz da mantar bakmak istiyorum. Kuzu göbeği zamanı. Kuzu göbeği böyle kısa bir süre çıkar, sonra geçer. Sonra mayıs mantarı çıkacak, onu toplayacağım. Sizlere mantar tanıtmak istiyorum, bitkilerle mantarı. Beraberce bu güzelim ormanda, Schwarzwald'da beraberce gezelim arkadaşlar. Neler göreceğiz? Bir bakalım. Ne gibi otlar göreceğiz? Ne kadar kuzu göbeği bulacağız? Belki hiç bulamayız. Ha, buraların dolusu ot çıkıyordu. Bu sene çok geç kaldı arkadaşlar. Daha hepsi çok küçük. Ben Türkiye'nin videolarına bakıyorum. Oralar yemyeşil olmuş. Neredeyse hepsi tohumlanmış. Büyük büyük otlar var. Daha buradakiler hep yeni çıkıyor. Havalar bir türlü ısınmadı arkadaşlar. Evet, ormanda kuzu göbeği ararken, kuzu göbeğini ararken böyle, işte bura yol. Bura çok kullanılmayan yol. Buraya bakmak da yarar oluyor her zaman. Çünkü çiğnenmiş yollarda çıkıyor. Böyle yerlerde çıkıyor. Yani olmayabilir. Ama yürümekte de hiçbir zarar yok. Buraya doğru bir bakayım. Geçen senelerde bulmuştum buralarda. Ot toplayayım arkadaşlar. Bu sarımsak hardalı. Çok faydalı bir bitki. Çok da lezzetli. Lezzetini anlatayım. Böyle hardal gibi acı, hafif de sarımsak kokusu var. Bu şekil görünüyor. Böyle sarı sarı hafif beyaz çiçekler açar. Bütün e, so, kışa kadar olur. Yani ileride biraz daha sertleşir ama yapraklar hep yenebilir. Evet, sarımsak hardalını alalım. Bir de şu ileride var çıkmış. Bunu çok seviyorum bu otu. Onu da alayım dur.
Onu da alayım, şöyle gideyim onu da alayım. Burada çıkmış böyle sarımsak hardalı. Evet, bunu da alalım arkadaşlar. Birkaç tane ot toplayayım. Elim boş dönmesin. Hem size de tanıtırım değişik otlar varsa. Civan perçemi almak istiyorum arkadaşlar. Bu çok faydalı. Çok sağlıklı bir ot. Sonra bu çiçek açıyor. Sarı çiçekleri var. Beyaz çiçekleri var. Bu ince civan perçemi. Bir de sarı sarı açanlar var arkadaşlar. Bu çok faydalı bir ot. Öbür videolarımda anlatmıştım zaten. Böyle. Şimdi yerseniz bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Aşırı C vitamini vardır. Mesela rahim için çok iyi. Bebek isteyen ve olmayan bayanlar bunun çayını içebilirler kurutup. üç ay boyunca bunun çayını aç karnına içildiği zaman rahimdeki hastalıklar yok ediyor arkadaşlar. Bu şekil görünüyor. Civan perçemi. Bir de aslan perçemi var. Civan perçeminin arkadaşlar hiçbir yan etkisi yok. Ama aslan perçemini üç ay ya da bir ay içtikten sonra ara vermek gerekiyor. Bunu her zaman içilebilir. Bu tamamen sağlıklı bir ottur. Aslan perçemi de öyle. Aslan pençesi. O da çok iyi bir bitki. Öbür videomda tanıtmıştım. Burada görürsem tekrar gösteririm. Evet, gördüğünüz gibi artık siz de tanıyorsunuz. Bu da karanfil kökü arkadaşlar. Ben tatlarını da anlatmak istiyorum. Burada yani çekmemin amacı tatlarını anlatıyorum, anlatmak için. Bu aşırı derecede acı. Böyle ağzınıza alamazsınız. Zehir gibi acı ama zehirli değil. Çünkü acı faydalıdır. Böyle kurutulup çay yapılabilir. Şifa amaçlı kullanılabilir. Ya da böyle kavrulursa iyi olur. Ben öyle hiç kavurmadım. Tadını söyleyemem ama ben hep salatalarıma koyuyorum bir iki dal. Böyle tanımak için bunun kökünü sökülürse bunu ben alayım. Yine salatalarıma koymak için. Arkadaşlar bunun kökü çok güzel. Kökünde almak lazım. Aslında bunun kökü çok faydalı. Bunun kökü karanfil gibi kokuyor arkadaşlar. İşte böyle sökeyim ben bunu sizin için. Yazık ettim. İşte burada kökü. Görüyorsunuz aşırı derecede harika kokuyor. Harika. Bunu tanımak için çok kolay. Sökün kökünü bir kokulayın. Tamam. Karanfil gibi kokuyorsa işte bu bitki. Aşırı faydalı arkadaşlar. Faydaları saymakla bitmez. Böyle baharat olarak kullanılabilir kökü. Et yemeklerine atılabilir. Harika lezzet verir. Dalları salatalara atılabilir. Aşırı acıdır. Bunu alayım ben. Söktüm.
Burada turp otumuz var. Zaten tanıyorsunuz artık. Bu böylece büyür, böyle kalır. İşte bu da Knoblauchrauch. Yani sarımsak hardalı ama sarımsak kokmuyor. Yani niye öyle demişler bilmiyorum. Hafifçe sarımsak tadı var arkadaşlar. İşte böyle. Bak buranın dolusu da yapışkan ot. Biraz da bundan alayım. Böyle çok az. Evet, evde temizlerim artık. Buraların dolusu var. Bu yapışkan ottan. Arkadaşlar bu yapışkan otun özelliğini size anlatayım. Bunun Türkçesi yoğurt otu. Neden yoğurt otu olduğunu biliyor musunuz? Almancası da zaten öyle. E, bu Schaumkraut diyor yani. Bundan e, bunun dallarından nasıl yapıyorlar ben yapmadım, yalan konuşmayayım. Ama yapacağım. Peynir yapılabiliyor, mayalanıyor, yoğurt mayalanabiliyor. Çok faydalı bir bitkidir. Solunum sistemine iyi gelir, idrar söktürür, ödem atar. Bunu da alayım arkadaşlar şöyle. Buraların dolusu büyüsünler. Ben ihtiyacım kadarını almak istiyorum. Salata koymak, salatalarıma koymak için bugün salata yapacağım bundan yine. Arkadaşlar görüyorsunuz, bu da Gündeman Almancası. Daha çok küçük, büyüyünce tekrar çekerim. Bu o kadar faydalı ki kanseri bile iyileştiriyor. Bu Türkçesine baktım, yer sarmaşığı diyor. Böyle buralardan pembe pembe çiçekler açar. Böyle uzayıp gider. Bu şekil görünüyor. Tam tanıtayım. Böyle yaprakları yuvarlak. Ama çiçek açınca çekersem daha güzel anlaşılır. Bahçelerde dolu bundan. Bizim otlarımız daha yeni büyüyorlar. Bu da aslan pençesi. Bu da kadınlar için kadın mantosu. Frauenmantel. Çok aşırı derecede kadının adet sancılarına iyi gelir. Rahimde bulunan iltihapları temizler. Çocuğu olmayan bayanlar bundan iki üç ay sürekli içtikleri zaman rahimde ne gibi rahatsızlık, hastalık varsa yok eder. Kitapta öyle yazıyor arkadaşlar. İşte bu şekil. Siz de açıp okuyabilirsiniz. Aslan pençesi, kadın mantosu. Çiçek tomurcuklanmış bile. Bundan da alayım salatamın içine. Burada yapışık sinir otları var. Bu aşırı faydalı arkadaşlar. Bu yani bu yapışık sinir otunu her zaman içilebilir. Hiçbir zehirli değil. Yani bu her türlü hastalığa, her türlü neye kullanırsanız, iltihap, mesela kanser tedavisinde al, hepsine oluyor. Yani bunun kitabı ben okuyorum arkadaşlar. Bunun kitabı sayfa sayfa yazıyor bunun yazıları. Sayfa sayfa yazıyor, sonsuz. Ne amaçla kullanıyorsanız ona iyidir.
Ha, burada da var. Bu şekil yapışık görünüyor. Bu yapışık olan çok faydalı arkadaşlar. Böyle yerde yapışık görüyorsunuz. Hiç bu, hiç bu yapraklar yukarı kalkmaz. Buradan çiçek açar. Ha, burada var. Bu şekil kalır bu. Birkaç tane de çuha çiçeği alayım. Çok faydalı arkadaşlar bu. Niye gelişmedi bu sene? Pek gelişmediler. Yağmurda yağdı oysa ki. Kuzu marulları kocamaya gelmiş. Bunlardan da alayım. Artık zamanı geçiyor. Bu şekil. Bunun adı Feldsalat Almancası. Öyle çok çıkmış ki buraların dolusu var. Evet, bu da Taubennessel. Çok faydalıdır. Tansiyonu bile düşürür. Bu Taubennessel Türkçe'ye çevirince de ölü ısırgan otu oluyor. Arkadaşlar birkaç tane de Minzkraut alayım. Bunu niye tekrar çekiyorum? Çünkü Türkiye'de buna benzeyen, hani burada da var. Otlar var, aynı benziyor. Ama onların buradan süt çıkıyor. Onlar zehirlidir. Dikkatli olmak lazım. Bu zehirsiz, küçücük, böyle bir aylık ömürlü bir bitki. Biraz sonra solar giderler. O sütlüğün benziyor biraz. Bir de daha değişik ot var. O da benziyor. Onlar zehirli arkadaşlar. Lütfen dikkatli olun. Bunlar ben kendim toplayıp yiyorum. Siz araştırmadan hiçbir otu yemeyin arkadaşlar. Lütfen. Kimseye sebep olmak istemiyorum. Ben kendim bunları topluyorum, yiyorum. Benim vücudum alışık. Belki de bu ottan Türkiye'de hiç yoktur. Minzkraut. Türkçesi de çıkmadı zaten. Evet arkadaşlarım, buraya mantar bulurum diye geldim. Bazı yerde belki de hiç çıkmayacak. Bazı yerde çıkmamış. Ee, iki yerde buldum. Çok buldum ama videolarını gönderdim size. Ama burada hiç yoktu. Biraz ot topladım. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz, bu yürüyüşü benimle paylaştıysanız teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Kalbinize sevgi dolsun. Bütün günleriniz güzel olsun. Sağlıklı, sıhhatli kalın. Sevgili YouTube ailem, sizleri çok seviyorum. Almanya'dan kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Kanalıma abone olup, beğeni yapıp, yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Kuş sesleri biraz dinleteyim.